Python'ı bilgisayarımıza nasıl kuracağız? Başlattan Python yazdığımda benim bilgisayarımda olduğunu görüyorum. Bunu birazdan kuracağız. Fakat öncesinde bir kaldırmam gerekiyor benim ki size gösterebileyim. Siz de bunu şöyle yorumlayın. Daha sonra Python'ı kaldırmak istersem nasıl kaldıracağım? Program ekle veya kaldıra giriyorum. Buradan kaldırmak istediğim programı yazıyorum. Python tamamını yazmama gerek kalmadan geldi. Üzerine tıkladıktan sonra kaldır seçeneği. 3.7.8 kuruluymuş bende. Kaldırıyorum. Python bilgisayarımdan kalktı. Launcher'ını da kaldırayım. Evet dedim. Bunu kapatıyorum. Python'ı bilgisayarımdan kaldırdım. Google Chrome'u açıyorum veya herhangi bir internet tarayıcısı. Python.org'a giriyorum. Buradan Download kısmından üzerine gidince otomatik açılıyor zaten. Download for Windows diyor. Benim bilgisayarım Windows olduğu için Windows'u indireceğim. 3.9.5'i çıkmış. Hem yenilemiş oldum şimdi. İnsin. Sonrasında kuracağım. Burada şöyle bir not var. Windows 7 ve öncesinde çalışmaz diyor. Buna dikkat edin. Windows 7 ise bilgisayarınız çalışmayabilir. Buradan Python org'a bağışta bulunmak isterseniz donate diyebilirsiniz. Sonuçta bunlar ücretsiz sunulmuş programlar. Bağışlarla veya buna benzer şeylerle kendilerini geliştiriyorlar. Python bilgisayarıma indi. Tıklıyorum. Çalışıyor. Install now diyorum. Launcher'ı kurayım mı dedi. Kursun tikini bıraktım. Install now dedim. Evet dedim. Kurulum tamamlandı. Close dedim. Aşağıya aldım. Başlata bastım. Python diyorum. Python 3.9 gelmiş bilgisayarıma. Buradan biz IDLE ile programı çalıştıracağız. IDLE diyorum. Python IDLE karşımıza geldi. Tıklıyorum. Buraya kodlarımı yazabilirim. Print Tırnak içerisinde merhaba dedim. Enter ile çalıştırdım. Ekrana merhaba yazdı. İstersem file'dan new file diyerek buraya kodlarımı topluca da yazabilirdim. Print merhaba merhaba, parantezi kapatıyorum. Bundan F5'e basıyorum. Önce kaydetmen lazım dedi. Tamam. İndirilenlerde bir yeni klasör açıp buraya Python örnekleri klasörünün içerisine 01 kurulum diyeyim. Kaydettim. Bakın burada çıktısını gösterdi. Buradan komutumu alt alta çoğaltabilirdim. F5 diyorum. Kaydettiğim mi dedi. Evet dedim. Merhaba nasılsın diye buraya yazdı. Python'ı bilgisayarımıza kurup kullanmaya başlamak bu şekilde. Burada kod ekranı, burada da kodlarımızın sonucunun çalıştığı ekran. Python IDLE şeyde bu, kabuğu. Burada da kodlarımızı yazdığımız ekran var. Bunların aynısını istersem buraya da yazabiliyorum. Fakat buraya tek komut yazılabiliyor. Python'ı bilgisayarımıza kurduk. Sonraki videolarda kullanmaya başlayacağız.